Hindistan'ın Kalküta limanından Fransa'nın batısına giden, bakın Fransa burada, Fransa'nın batısı burası, F. Bir yolcu gemisi aşağıdaki boğaz ve kanallardan hangisini kullanır ya da kullanmaz? Böyle de sorabilir, değil mi? Hangisini kullanır ya da hangisini kullanmaz veya sırasını sorabilir. Sırasıyla hangilerini kullanır? Buradan başladığında sırayı bilmelisin. Veya şöyle bir şey sormuş olsun. ABD'nin batı kıyılarından, bakın ABD'nin batı kıyıları. ABD'nin batı kıyılarından Trabzon'a gitsin. Değil mi? Karadeniz'e yollayalım. Trabzon'a gitsin. Karadeniz'de Trabzon'a giden bir yolcu gemisi ya da yük gemisi aşağıdaki boğaz ve kanallardan hangisini kullanmaz diyelim bu sefer. Kullanmaz. Önce kullananlara bakalım. Hocam daha farklı bir soru sor bana. Boğaz ve kanallarla ilgili. Çok çok daha farklı. Hatta biraz daha zor bir soru olsun istiyorum. Şöyle bir soru soralım. Japonya'dan yola çıksın. Japonya'dan yola çıkıp nereye yollayalım biz bu arkadaşı? Finlandiya'ya yollayalım. Japonya'dan yola